Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar dahice olan icatlara bakacağız arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıda videolar beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni de Instagram adresini takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi şuradan çıkmış olan Instagram adresini beni takip edebilirsiniz. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir kaskınızı takın, yoksa bir gün başınıza bir şey gelebilir. Allah korusun. Çocuğu kaçırmasınlar diye ne yapmış? Sen benim evladımı mı kaçırıyorsun lan? Hayırdır de? Orada yumruğu yersin işte. Çok güzel bir şey. Dandin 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 sallanıyorsun kardeşim. Allah Allah. Ya bu var, berberlerde vardır büyük ihtimal o. Abi bunlar niye yasaklanmış ki? Aslında çok iyi bir şey. Mesela şu bilana çok iyi bir şey. Tertemiz yaptı lan. Tanzikli su ha bak bir de. Ah, arabam açayım ya. Arabamın kenarı çizildi. Hemen kurtarıyoruz. Üzgün bir emoji ile arabanı kurtarıyoruz. Bu var ya, ben de iş yerinde çok rastlıyorum ben ya. Ayaklarım paramparça oluyor. Her yerde çarpıyor. Bir de terlik giyiyorum ya. Çarpıyor. Konumuzla ne alakası var bilmiyorum Abdullah. Bir koy git ya. Bir koy git ya. Ben gidiyorum ya kardeşim ya.
Alo.
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Alo.
Amına kodumun telefonu.
Yasaklanan dahice icatlarına bakıyorum. Orada bir tane numara vardı. Çok hoşuma gitti biliyor musun? Onu bana versene ya. Yüzüme kapattı şerefsiz. Çay mı lan bu? Abi çok iyi ya. Bunlar nasıl yasaklanabiliyor? Ben onu anlamıyorum ki. Ha kokuyor bacık ama.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.